EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız bugünkü başka bir Passat B8 Impression.
Olur mu olur ya, onlar bir şeyler yaparız ya. Canım benim şu an oyun oynuyorum, maç yapıyoruz, görüşürüz.
Aracımızda olmayan LED'li elegans tipi farlardan taktık.
Bye.
Açalım kontağı.
Ya bu da yani sardı bana ya.
Nerede anahtar? Aç abi kontağı. Animasyonlu şekilde açılır.
Tanıyorsun.
Selektör yap.
Abi en son Şehmuz'la beraber şey yaptık, oynadık.
Dörtlüyü aç. Aynı zamanda aracımızdaki kapalı özellikleri de açtık.
Şehmuz diyor ki bilen adamla oynayınca bu kadar yorulmuyor.
Farı aç.
Kime diyorum?
Aracımızda olmayan far ve yağmur sensörünü yine buraya yerleştirdik.
Senin ne yapacağını bilmiyorum. Evet. Dedim ben ne yapacağımı biliyorum ki.
Artık farlarımız akşamları kendinden açılacak. Kontağı kapat. Dörtlüyü kapat. Farı kapat. Stopu kontak da kapat. Açalım tekrar kontağı.
Yok abi yok. Var yok mu? Yok kardeş ben bahsettim seni.
Park açalım. Açılışta animasyonlu şekilde stoplarımızın açılışı. Dörtlü aç. Dinamik kayar sinyal.
Ya Miraç hangisi kayıyor?
Fren yap.
He?
Bagaj ve normal dıştaki stoplarımızdaki frenler diğer esnafların yaptığının aksine her şekilde çalışır. Bazı esnaflar yapıyor, sadece buradaki çalışıyor. Bunları çalıştıramıyorlar. Biz yine onun da montajını yine bu şekilde yapıyoruz. Geri vitesi atalım. Daha önceden geri viteslerimiz buradaydı eski stoplarda. Burada bu şekilde dışlarda çalışıyor. Misafirimize bu da hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için sağ olsun. Ayaklarına sağlık. İletişim numaramız 543 356 93 51. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.